Egemen. Tamam varım. Süleyman'ı dolandıracağız. Nasıl olacak bu iş oğlum? Süleyman ne olacak? Kapıdaki güvenlikler falan onları ne yapacağız yani?
Süleyman'ı yurt dışına yollayacağız. Güvenliğin eline üç beş sıkıştırdık mı tamamdır. Evleri satıp kaçacağız. Sen işleri merak etme, o işler bende. Sen afilli cümleler düşün, unutma. Gelenlere senin o güvenilir suratını satacağız. Hoş geldin. Egemen Kolay gelsin. Gel.
Egemen başka bir şey lazım mı birader?
Eyvallah Cankuş, sağ ol.
Eyvallah.
Pasaportlar için elli bin daha verdim. Vizeler de tamam. Çok iyi bir tekne ayarladım. Yunan polisi zaten bizimki kadar zor değil. Deniz iyi olacak.
Olacak tabii. Sen ne yapacaksın?
Ama Midilli'de kalırım biraz, oradan Malta. Belki Beach Club açarım.
Ulan bizim yılan kaçmış çıkarmaya leylek arıyoruz, sen beach club açıyorsun.
Ee, insan hayal ettiği müddetçe yaşar. Profesör! Şu çakma lansman için ne kadar para kaldı?
elli bin civarı bir şey kaldı. Bana bak oğlum. Biz nasıl yapacağız harbiden bu işi? Harbiden nasıl olacak lan?
Ya sen bu işlere kafaya takma. Sen afilli cümleler düşün. Unutma, gelenlere senin o güvenilir suratını satacağız.
Ya yapma Allah aşkına ya.
Eğlen biraz ya, dans et. Profesör.
Günaydın.
Günaydın.
Bu ne lan? Niye getirdin oğlum bunu?
Senin kart vizitin bu. Seçkin konuklarımız paralara bayılırken sen kitabını imzalayıp hediye edeceksin. Yeni ekonomi trendleri. Çanta kitap dolu.
Egemen oğlum sen bunu okudun mu lan? Ben burada emlak sektörü çöküyor diyorum. Yeni trend organik tarım, temiz enerji, bundan bahsediyorum ben burada.
Sen kimse okumayacak profesör. <laughs> Ama zengin olursan bir tane kişisel gelişim kitabı yazarsın. O bak okunur ha.
Sen konuşmanı hazırladın mı?
O tamam.
İyi.
Ya Süleyman çıkıp gelirse?
Süleyman uçakta, Paris yolunda. Egemen kardeşin düşündü hep onları, merak etme.
Tapuyu ne yapacağız? Sorarlarsa ne diyeceğiz?
Ön satış sözleşmesi yapacağız. Tapu sonra. Onları ben halledeceğim. Bak. Tapu bu. Bu ne?
Ne olmamış mı?
Olmamış tabii. Bu ne biliyor musun? Böyle hafif ticari yanaştırmış. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım diyor. Ama bu ben kırk bin lirayım düşün. İçindeki adam kaç parayı biliyor. Al bunu üstünü değiştir. Ben şuraya bakıyorum. Hadi. Hadi profesör hadi. Heh cancağızım. Bunları alın standa dizin. Hadi bakalım. Vay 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 vay. Çok iyi olmuş jilet. Yeni ekonomi trendleri yazarı ve yatırım danışmanı İrfan Saygın. Hazır mısın? İyi. Hadi. Hepiniz hoş geldiniz. Buyurun İrfan Bey.
Merhaba. Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ee, bugünlerde herkes emlak sektörü şöyle kötü, satışlar böyle azaldı, emlak fiyatları düştü diyor. Sizler de duydunuz tabii, biliyorsunuz. Ee, nispeten doğru tabii. Emlak sektöründe aşağı doğru bir trend var. Emlak fiyatları da hayli düştü. Yani emlağa yatırım yapmak için en doğru zaman.
Konut sayısının fazla olduğu söyleniyor. Emlağa yatırım yapılmaz diyorlar.
Size emlağa yatırım yapılmaz diyen arkadaşlarınızın çoğu gizliden gizliye konut alıyorlar beyefendi. Benden duymuş olmayın. Ayrıca konut fazlası olduğu da doğrudur. Doğru ama bu e, vasıfsız ve orta sınıf konutlar için geçerli. Yavuncu Holding'in yaptığı bu Yavuncu Plaza gibi e, prestijli ve marka konutlarda bu söz konusu değil. Şimdi e, siz özel müşterilerimize bugün çok özel bir teklif hazırladık. Yavuncu Plaza'daki bütün daireler bugün size vereceğimiz fiyatın yüzde otuz fazlasına satışa çıkacak. Eğer sizler bugün burada kaporalarınızı yatırırsanız bu dairelerin hepsine yüzde otuz ucuza sahip olacaksınız. Unutmayın, bu sadece bugüne ait ve sizlere özel bir tekliftir. Acele etmeyin, günün tadını çıkartın, ikramlarımızdan tadın. Gidin örnek dairemizi gezin.
Biz herhangi bir sorunuz olursa burada olacağız. Ben özellikle sorularınızı cevaplamak için buradayım. İsmim İrfan Saygun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Abi hoş geldin.
Bu ekranlar niye kapalı?
Abi sistemde sorun vardı. Haber verdim ben. Bakmaya gelecekler.
Hadi bakalım.
Ben şimdi sorununuzu çözeceğim sizin. İrfan Bey, bakar mısınız?
Müsaadenizle.
İrfan Bey, Necati Bey.
Merhaba.
Yatırım grubumuz.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Vallahi ben pek ikna olmadım.
Alo.
Egemen Bey yandık. Yalçın geldi, yukarı geliyor.
Piyasada konut fazlası var zaten.
Ama iklim değişikliğini de göz önünde bulundurun Necati Bey. Ee, sizin de bildiğiniz gibi Arapların pek çoğu şu anda Türkiye'den ev satın alıyorlar. Bunun en önemli sebebi önümüzdeki beş sene içerisinde Arap ülkelerinde yaşanmaz hale gelecek olması. Bu da tabii ki talebin azalması değil artması anlamına geliyor. Nihayetinde.
Ne oluyor lan burada?
Bu için sizinle iletişime geçecekler Necati Bey.
Çok memnun oldum. İrfan Bey, bir şey mi oldu?
Ee, yo hayır hiçbir şey olmadı. Buyurun bu taraftan gidelim.
Haftaya bir yemek falan yapalım. Yatırım işlerini de konuşuruz.
Ee, pardon. Tabii ki, tabii ki. Ben çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
Ee, siz yemeğin yerine, gününe, saatine karar verin. Ben size zaten bütün bağlantılarımızı verdim.
Pekala. Var.
Kartta hepsi yazılı.
Var.
Siz e, beni arar söylersiniz. Ben size uyarım her şekilde.
Tamam.
Buyurun şuradan geçin. Oğlum ne yaptın?
Güvenlik haber vermeseydi.
Ne yaptın sen oğlum?
Oğlum hani Süleyman gitmişti?
Ne bileyim abi, uçak rötar falan yaptı herhalde. Şu işi toparlamamız lazım. Bekle beni burada.
Oğlum ne yapacağım ben bu herifle?
Uyanırsa yumruğu çak. İyi günler, teşekkür ederiz. Ne yaptınız? Heh.
İnceliyorum.
Tamam. Şuraya da son bir imza. Avansı yatırdınız değil mi?
Şimdi gönderdim. Hesabınıza geçer birazdan.
Çok teşekkürler. Hayırlı olsun. Satış belgeleri en kısa zamanda elinizde olacak. İyi günler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Son kalan yatırdı. İşte budur. Üç buçuk lira.
Oğlum ne yapacağız?
Üç, ne yapacağız? Gideceğiz, hadi yürü.
Oğlum adamı ne yapacağız diyorum sana.
Adam ölmedi ya abi. Leopar'ın kuyruğunu tuttuk bir defa. Hadi yürü. Uyanma lan. Uyanma.